<laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor gene? Ha, kim geldi eve? Allah'ım yarabbim. Kapıyı gümbür gümbür çalıyorlar. Kesin gene başıma bir iş açıldı ya. Olamaz ya, olamaz. Ulan bir günde başım beladan kurtulmuyor ya. Allah'ım yarabbim. Kim geldi? Kim o? Ee, kim o diyorum?
Aç kapıyı, biz geldik.
Ee, siz kimsiniz beyefendi? Lütfen evimden uzaklaşır mısınız? Yoksa polisi arayacağım.
Ulan aç, zaten biz polisiz.
Ne demek polissiniz?
Yani ajanız, F B I.
Ne F B I, ne diyorsunuz? Ne ajanı?
Lan aç şu kapıyı.
He, tamam açıyorum. Arkadaşlar açayım mı sizce? Aç diyorsanız bir yazın. Açma diyorsanız iki yazın yorumlara. Hadi bakalım arkadaşlar, hepiniz son videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Neyse açtım bakalım. Ee, kim o? Allah. Siz kimsiniz beyefendi?
Selam canım. Ben Ajan Mahmut. Şimdi sana bir tane görev verecek. İyi mi evladım?
Ne, ne diyorsunuz? Ne görevi? Allah'ım yarabbim, beni öldürmeye gelmediniz değil mi ya? He?
Anne yok la, seni seni öldüreceksin. Ne işimiz olur la bizim? Anne bizi polisler gönderdirdi. Yani sana bir tane çanta vereceğiz ve verdiğimiz köye gideceksin ve olayı çözeceksin. İyi mi yavrum?
Ne olayı, ne diyorsunuz beyefendi? Ee, bu ne böyle?
Anne o arabayı da sana vereceğiz, gideceğiz. Köydeki olayı çözeceksin, geleceksin. Köyde iki tane geçit varmış bir tane. Yani yeraltı tüneli. Biri elmastan biri topraktanmış galiba. Onlara gireceksin, iyi mi yavrum?
Ee, peki peki bir şey soracağım. Peki yapmazsam ne olur?
Ana ne olur la sen söyle Mahmut.
Elinin körü olur, kafana sıkarız.
Anne duydun mu la? İyi miymiş? Yapacaksın şimdi.
Ee, tamam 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 yapacağız yapacağız tamam. Ee, fakir arayayım o zaman, fakir gelsin.
Anne hele fakir arada gelsin size enayiler. Bu arabayı da size vereceğiz. Gideceksiniz, o çukurlara gireceksiniz yavrum. İyi mi bakayım?
Ee, tamamdır abicim. Hemen geliyorum fakir arayıp. Allah kahretsin arkadaşlar, fakir arayalım. Ee, şöyle. Tamamdır. Fakir aradım, fakir geliyor. Ee, bu çanta ne?
Anne bakayım da bu çantayı.
Tamam alayım. Bu ne böyle? İçinde kıyafetler var, ajan kıyafetleri, iki tane de silah var. Değil mi?
Anne evet de görmüyor musun? Görmüşsün. Onları alacaksın, o çukurlara gireceksin. Eğer sıkıntı olursa silahla da vuracaksın. İyi mi evladım? Seni de ajan yapıyor değil mi lan Mahmut?
He evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fakir de geliyor. Gel kardeşim.
Ne oluyor lan? Hayırdır? Ulan var mı bir yerlerde bir sıkıntı?
Yani kardeşim bu abiler bize ajan yapmak istiyormuş. Ajan kıyafetleri falan verdi. Bir köye gideceğiz seninle birlikte. Şu arabayı da bize verdiler.
Vay canına, ne demek yani ajan mı oluyoruz? Ulan en sevdiğim meslek birader, kıyafetlerimi ver giyeceğim. Allah ajan oldum be.
Sus be sus. Allah senin cezanı vermesin, sus.
Ana vallahi arkadaşın iyi bari, iyi güzel. Hadi bakayım gençler, biz gidelim, buyurunuz aldınız çantayı, hadi görüşürüz.
Allah'ım yarabbim, ne ajanlı ya, ne ajanlı. Bir bu eksikti. Kardeşim bu arabayla birlikte gördüğün gibi ajan olacağız. Artık bir ajanız ve bir köye sızıp oradaki çukurlara bakacağız.
Vay canına birader, çok garip.
Aynen öyle kardeşim. Aşırı garip hem de. Evet arkadaşlar, hemen şunları şöyle giyelim bakalım. Al sen şu kıyafetlerini. Şunları şöyle giy. Ben de şunları şöyle giyiyorum. Tamamdır kardeşim. Şimdi şu silahları da şöyle alalım bakalım. Al sana da vereyim. Al şöyle. Şöyle. Tamamdır. Şu çantayı da gideyim şuraya atayım gitsin. Heh. Tamamdır deadpies ailesi. Ajan kıyafetlerimizi giydiğimize göre artık bir ajan olabiliriz.
Ah canım vallahi çok fena olduk be kardeşim.
Öyle birader öyle. Ben bir ajan, ajan fakir. Ulan herkesi gebertirim be. Ulan var ya, yapmayacağım şey kalmayacak. Artık bir polis gibiyim. Ajanım ulan.
Tamam kardeşim tamam, sakin ol ve artık arabaya bin gidiyoruz. Evet deadpies ailesi bagaja bakalım bir eşyamızı, neyse silahım yanımda dursun arkadaşlar. Silahımı bagaja koymayayım, her an her şeyle karşılaşabiliriz. Hadi atla.
Tamamdır, atlıyorum birader. Hadi birader bas gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş köye doğru ilerliyoruz arkadaşlar, verdikleri adrese. Arkadaşlar umarım adreste kötü şeylerle karşılaşmayız. Hadi bakalım şöyle, hadi bakalım yolları aşağı aşağı gidiyoruz. Evet kardeşim, verdikleri adrese geldiğimize göre buraya gösteriyor adres. İleride bir yerde olabilirler.
Evet birader olabilirler, hadi gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar, buradan şöyle sağa doğru dönüyorum. Aha! Vallahi burası. İn kardeşimin, geldik. Şöyle inelim arkadaşlar. Şu kapıyı da kapatalım. Kolay gelsin bu memur beyler, kolay gelsin. Geldik kardeşim.
Demek çukurlar burası he?
Evet kardeşim burası. Memur beyler merhabalar, ben Ajan deadpies, bu da Ajan Fakir. Ee, biz bu çukurlara bakmaya geldik.
Hem evet, isminizi duydum. Tamamdır, siz girebilirsiniz beyler.
Tamamdır, bir göz atalım bakalım çukura.
Anne şu Allah'ın kerizine bak lan Mahmut, gördün mü?
Anne la gördüm valla, harbiden bir kerizdir.
Ana ulan bizim için çukura bile giriyor enayiler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çukurları şöyle bir bakalım. Hmm, çok tehlikeli çukurlar gözüküyor. Şuna bakın. üç boyutlu gerçekçi çukurlar. Kardeşim buralar gerçekten tehlikeli olabilir. Girelim mi, ne dersin?
Tamamdır birader, girelim.
Hadi bakalım o zaman zenginden başlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım, seni ittiriyorum kardeşim çukura.
Ya birader bir kere de sen atla be.
Tamam lan, bu sefer ben atlamayayım. Neyse sen de gittireyim hadi seni şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop gördüğünüz gibi hoppa. Hii, Allah kahretsin. Olamaz.
Eee ne olacak şimdi?
Sessiz ol kardeşim, sessiz ol. Evet arkadaşlar, şunların arkasına şöyle gelelim.
Ana Mahmut da görüyor musun? Şu anda bir tane adam var arkamda. Ne?
Burayı ne için kurdunuz lan?
Ana Mahmut niye soru soruyorsun bana? Burayı niçin kurduğumuzu biliyorsun. Patronun kalesini korumak için. Bu köylüleri de esir aldık. Diğer köylüleri de alacak Mahmut.
Ne? He, arkana bak.
Ana arkama ne ara geçtik? Ana sen kimsin lan?
Seni gönderecek kişi canım. Hadi bakalım tahtalı köye. Şöyle arkaya bunun işini bitirdim. Sen de bak bakalım arkana.
Ana sen kimsin bakayım? Aa, ne?
He, ne tabi ne, Allah Allah. Hadi bakalım kardeşim, bunların işini bitirdik. Evet burada bir sandıklar var arkadaşlar. Bombaları alalım arkadaşlar, tamamdır. Bakalım başka ne var? Oo, bunları da alalım arkadaşlar. Şöyle yeni yeni silahlar da var. Güzel. Demek arkadaşlar buranın sonunda bir kale var sanırsam. Evet kardeşim. Nasıl ama?
Vay elmastan oldum birader, şu köyleri kurtaralım hadi.
Tamamdır. Merhaba köylüler, sizi kurtaracağım.
Ana ne olur beni kurtar, yaklaşık on bin yıldır buradayım ben.
Ne on bin yıldır burada mısın? Tamam, kurtarıyorum hemen sizi şöyle.
Evet arkadaşlar şuraya bakın ya. Hepsini bir hapishane yapmışlar.
Ana Allah belanızı versin, sen mi beni buraya soktun?
Yok ben ne sokacağım ben seni buraya manyak, ben seni kurtardım, ben ajanım. Hadi bakalım hepiniz çıkabilirsiniz. Hii. Vay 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 vay, kral heykeli kardeşim şuna bak.
Vay canına birader, al şunu.
Tamamdır kardeşim, şunları ben alayım. Bunları arkaya satarız valla. Hemen şöyle alıyorum arkadaşlar. Bunu aldım arkadaşlar. Şunu da şöyle alayım. Evet evet Paysal, hadi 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 hadi. Şunu da şöyle alayım. Tamamdır. Bunu da alayım arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Şöyle. Şöyle arkadaşlar bunu da şöyle aldık. Tamamdır. Bunları böyle koyalım. Şimdi burada ne var? Hadi bakalım. Hii! Oo fakir bu ne?
Ulan olamaz, inanmıyorum.
Harbiden ben de inanmıyorum. Arkadaşlar çok fazla elmas var. Bu elmasları tabii ki altınları toplayıp arkadaşlar ajan olduğumuz için tekrardan iletmemiz lazım arkadaşlar bize bu görevi veren ajanlara. Hemen şunları şöyle alalım arkadaşlar. Hızlı hızlı. Şunu da şöyle hop tamamdır arkadaşlar. Burayı temizledik. Görece bunları buraya koyuyorum arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu sandıktan bir tane daha şöyle yapalım. Evet bir tane şuraya şöyle koyalım arkadaşlar. Bunları da içine koyuyorum. Tamamdır DeadPies ailesi. Şunları da koyalım arkadaşlar. Şunlar hatta yok. Bunları da koy gitsin arkadaşlar. Tamamdır. Bunları çıkışta alacağız.
Tamamdır birader, hadi şurayı da aç.
Açayım kardeşim. Heh, şöyle arkadaşlar bir dakika şurayı kapatalım. Hop açalım şöyle. Heh.
Ana gerilere bak, elimize düştün, ellerini kaldırıyorsun kafana mermiyi boşaltırım.
Aynen öyle, ellerini kaldır.
Tamam beyler sakin olun. Sakin olun, kaldırıyorum. Hop al bakalım sana şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar sen de gel bakalım buraya. Heh, tamamdır. Kardeşim gel benimle.
Geliyorum birader, geliyorum.
Şunları şöyle indirelim arkadaşlar. Buradan böyle hop sen de gel bakalım buraya. Evet arkadaşlar buradan. Buradan nereye gideceğiz? Burada bir labirent var arkadaşlar. Bu labirenti umarım çözebilirim. Aha evet labirent burası.
Tamamdır birader, atla.
Tamam. Tamam kardeşim atlıyorum bir saniye. Hop şöyle hop Allah. Oh çok fena canım gitti. E kardeşim burası ne böyle? Yukarıda bir yer var.
Bir dakika, bas bakayım şuna.
Basayım arkadaşlar. Aa platform bu. Yukarı çıkıyor kardeşim. Aman Allah'ım aman Allah'ım aman Allah'ım. Allah nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum birader nereye geldik.
Aa, olamaz. Şunu şöyle indir arkadaşlar. Şunları şöyle indirmem lazım tabii ki de. Pat bunu indir şöyle. Pat bunu da şöyle. Bunu da şöyle. Bunu da arkadaşlar. Bunu da.
Hey, ne oluyor lan burada? Silah sesleri geliyor. Birader oradalar.
Tamamdır kardeşim merak etme. Hepsini indireceğim şöyle arkadaşlar. Şöyle hop. Şuna böyle pat indireyim.
Ana Mahmut nereye gittin lan?
Çok uzaklara gitti Mahmut. Şimdi seni de oraya gönderiyorum. Hop şöyle. Şunları şöyle arkadaşlar içini bitirelim gördüğünüz gibi. Hop tamamdır arkadaşlar. Şöyle sen de gel bakalım buraya. Sen de ellerini kaldır. Teslim ol. Artık burada bitti, buraya kadar.
Anne ne olur beni bıraksana, istediğin kadar para veririm.
Yok canım öyle mi? Al bakayım. Heh, tamamdır kardeşim. Bunların işini bitirdik. Artık buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Şuradan şöyle. Hop arkadaşlar şöyle tamamdır. Evet. Gördüğünüz bir çıkış yaptık. Evet memur bey, burayla işiniz kalmadı. Buraya artık intikal edebilirsiniz. İçerideki herkesi temizledik.
Tamamdır beyefendi, kolay gelsin.
Sağ olun sağ olun. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar fakire de atladım. Oh, ah, lan ne oluyor lan?
Siz kimsiniz?
Ay merhaba, benim adım Kambur Mahmut. Bunlar da kambur değil, bunlar fitnessçi de Mahmut. Anne hele benim adım da protein tozu Mahmut. Benimki de supplement Mahmut. Benimki de bench press Mahmut. Anne benimki de dumbbell Mahmut. Ben de fitness Mahmut.
Hey yeter be! Allah Allah, siz kimsiniz? Ne arıyorsunuz burada?
Anne Kambur Mahmut olarak soruna cevap veremeyeceğim.
Ha, ben de işinizi bitiririm şöyle. Hadi bakalım, al bakalım sana. Şöyle, sana da şöyle. Heh, sana da tamamdır. Bunların işi bitti kardeşim.
Tamamdır birader, sandıkları al hadi.
Tamamdır kardeşim, hemen sandıkları açayım. T N T falan var. Gerek yok T N T'ye falan arkadaşlar. Lan sen gene mi çıktın?
Anne ne olur benim yanıma kıyma.
Tamam tamam, seni affediyorum, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir şey yok. Tamam, ileri doğru gidelim bakalım hemen. Şöyle hop arkadaşlar, burada örümcekler var. Hop şunları şöyle işini bitirelim arkadaşlar. Tamamdır, sen de gel bakalım buraya. Aa arkadaşlar, olamaz olamaz olamaz. Aa şöyle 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 şöyle, tamamdır. Hadi bakalım arkadaşlar.
Haydi birader yürü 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 yürü. Oradan solda bu ne?
Aa lav, lav labirenti. Şöyle lav labirentin içine, içine düşmeden arkadaşlar. Fakir de geliyorsa hadi bakalım. Evet. Hii! Vay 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 vay, şuna bak arkadaşlar. Şunları hemen toplayalım. Gördüğünüz gibi fakir çukurdan da bunlar çıktı.
Vay canına be birader, topla topla topla. Ama birader bu kadar mı ya? İyi de ne alakası var anlayamadım.
Bence bu kadar değil. Burada bir yerlerde daha bir gizli geçit falan vardır arkadaşlar. Bence şöyle basıyorum ama arkadaşlar şöyle bir şeyler çıkmıyor arkadaşlar. Dur bakalım. Şöyle. Aha! Vay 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 vay, bak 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 burada kardeşim. Hop şuradan şöyle geçiyorum.
Vay canına birader.
Ya kardeşim aynen ben de öyle düşünüyordum. Gel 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 buraya gel.
Ee birader burada ne olacak?
Ne bileyim ben kardeşim ne olacak. Basıyorum kardeşim. Hop şöyle. Ha yukarı doğru gidiyoruz.
Vay canına, nereye gidiyoruz, silahını çek.
Tamamdır kardeşim, çektim. Bununla vuracağım arkadaşlar bu arada bir daha kişi. Heh. Lan sen kimsin?
Anne benim adım Yolsuzluk Mahmut. Ben fakir zannediyor herkes beni ama zenginim, vergi kaçırıyorum ben.
Ne senin adın yolsuzluk Mahmut mu? Senin kafana sıkarım. Hadi bakalım gel buraya, şimdi seni geberteceğim. Ah tamamdır. Şimdi arkadaşlar şunun sandıklarındaki eşyalara bakalım. Bayağı da zenginmiş. Hadi gel kardeşim. Burayla da işimiz bitti. Vay be. Demek ki geçit buraya çıktı.
Vay canına birader.
Anne ne kadar kerizler, şunlara bak, gidek buradan biz.
Ha, cehennemin dibine gidin ya. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, videomuza son gelmiş şu an arkadaşlar. Artık videomuzu da bitirelim.
Size ne kadar teşekkür etsek azdır. Bunu yaptığınız için sizlere elli elmas ödül.
O arkadaşlar şu elmaslara bakın. Şimdi bunları alacağım. Videomuza sona gelelim arkadaşlar. Sizler de video beğendiyseniz ben tıklayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Şu anda sağda solda iki tane video var. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağda solda çıkan iki tane video tıklayın arkadaşlar. O iki tane videoyu da izleyin. Onlar çok güzel video arkadaşlar. O iki tane videoyu tıklayarak da diğer de videoları izleyin. Ortadan da kanala bildirimleri açın arkadaşlar. Daha fazla böyle harcan olduğumuz videoları istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım, hoşçakalın.
Görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.